Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Az önce az önce Ice videosu çekmiştik. Bildiremedik. Şarjımız yarım kalmıştı.
Evet, e, telefonumun şarjı bitmek üzereydi.
Ağzını sıçayım senin telefonunu.
Bak.
<laughs> Telefon niye gösteriyor lan?
Ne bileyim.
<laughs> Arkadaşlar e, videomu e, şunu bildirmek istedik. Arkadaşlar biz her çarşamba Berkay'la birlikte oyun videoları, işte Slenderman hafta haftaya haftaya kesinlikle Slenderman videosu çekeceğiz.
Evet, mesela örneğin Slenderman. Yani korku oyunları çekeceğiz.
Berkay'ın telefonundan çekeceğiz. Çünkü benim kanalım yok.
Evet.
Berkay'ın kanalı olduğu için ben video atamıyorum. Berkay'ın e, Berkay'ın kanalı açacağız. Arkadaşlar şu an benim telefonumda video çekiyoruz. Ben Berkay'dan ya bitti zaten.
Evet, çünkü benimkinin şarjı bitmek üzere. Yani pert oldu şarjı.
Ee, ben Berkay atacağım. O da YouTube'a atacak arkadaşlar Bluetooth'tan. Arkadaşlar e, dediğim gibi haftalık sohbet de çekeceğiz. Şarjımız yeterken şarjını bitirme sakın. Çarşamba günü. Şeyim de vereceğim bir bilgi.
Haftalık sohbeti ben zaten şey e, vlog değil de vlogu yanlış söylemişim. E, şey vlog yerine e, her pazartesi haftalık sohbet çekeceğim arkadaşlar. Yani bilgilendirme, bilgilendirme.
Her çarşamba. Her çarşamba, pazartesi değil.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Çarşamba.
Tekrar